Herkese merhabalar. Rüyalar ve Sırlarına hoş geldiniz. Bize canlı canlı ulaşmak isteyenler için bir canlı kayıt açtık. Kısa bir video olacak bu. Ee, arkadaşlar rüyalar hakkında gene bilgi veriyoruz. Subliminal mesajlar vardır rüyalar içerisinde. Bu subliminal mesajları çıkartıp rüyayı bağlayabilirsiniz ve rüyalar arası zincirler kurarak rüyayı bağlayabilirsiniz. Velhasıl kelam bir rüyanın yüzde ellisi kurgu, yüzde ellisi kişidir. Rüyanın anahtarı kişilerdir, unutmayın. Şimdi bu rüya ilimlerinde olsun ve diğer ilimlerde batıla sevk etme durumu var. Bir batıldan bahsedeceğiz. Ünlü bir hanımefendinin yaptığı, içinde isminin su bulunan, yani suyla ilgili bir ismi olan bir bayan. Daha fazla açık etmeyelim. İnşallah kendisine mesajımızı ilettiriyoruz. Almasını da umuyoruz. Çünkü ücretli olarak verilen tasavvufi içerikli bu eğitimler maalesef büyü içerikli. Umarım kendileri bilirler. Ben şöyle bir örnek yapayım. Böyle bir kağıt hazırlatmışlar. Birinci sayfa, hatta kamerayı diğer tarafa alabilirsem şöyle nasıl yapacağım? Ekranı, evet. Heh. Şöyle bir kağıt hazırlatmışlar arkadaşlar. Canım Allah'ım diye başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Olumlama diyor. Canım Allah'ıma niyet. Ortada bir vav harfi. Yıldızlar içinde şimdi huzur, şimdi bereket, şimdi merhabet, şimdi cennet, şimdi İbnül Arabi diyor. Şimdi hayretimi arttır Rabbim diyor. Altına niyetlerini yazıyor. Eğitime girenler bu kağıdı tanıyacaklardır. Sonra şimdi diyor para, şimdi diyor ibadet. Burada Kabe'yi çiziyor. Bu bir misal, duyum aldığım duyumdan eğitime giren bir kardeşimiz anlatıyor. Sonra ikinci kitapta işte büyü oluşmaya başlıyor. Bir zümrüdü anka kuşu var. Anka kuşunun ortasında Fatiha suresi, başında vav harfi. Diyeceksiniz ki bunda ne var? Güzel bir resim. Ama aşağıda ne yapmış? Amin yazmış. Kilitleri açıyorum demiş. Büyü yaparken kilitler olur ya hani, iyilere de hani büyü yapılır ya, hani bu kilit büyüde kullanılırdı ya, hani ya yazıya dökülüp de olumlama ve oldurma yapılan her şey tılsım ve büyü idi ya. İşte dua ve talepler. Bunu o hanımefendi nereden öğrenmiş? Hocalarından öğrenmiş efendim. Ve bu şekilde Bir e, hazırlamış. Şöyle ekranı çevireyim. Evet, bu kağıttaki gibi bir olumlama yaptırmış. Olumlama yapanlar rüyalarında uyarı ve ikazlarını almışlar. Çok şükür bize ulaştılar. Biz de kendilerine ve alanında uyanık olan, gene rüya tabiri yapan, şu an grubumuzda olan, piyasanın rüyacılarında bir de böyle cinlerin içine sokulmaya çalışılmış ama aklını kullanarak kurtulmuş ve bizim yanımızda olan bir kardeşimiz de kendisini uyarmış. Demiş ki hayır yapma, kesinlikle bu bir büyüdür. Bu şekilde batıla sevk ediyorlar. Büyü yaptırıyorlar. Oldurmak bizim işimiz değildir. Yahu siz firavunculuk mu taslıyorsunuz? Dünyada her şey bizim isteğimize göre verilsin diye mi var? Kaldı ki Kur'an'da böyle bir ayet de mevcut. Kur'an'dan her şey sizin isteğinize göre olsun diye mi yazıldı? Efendim ben rüya görüyorum, uyanıyorum. Ondan sonra hangi saatte uyandıysam Kur'an'a bakıyorum, oradaki cevap bana cevap. Hayır, bu da değil. Ya siz Kur'an'ı çok yanlış anlıyorsunuz. Bunlar büyücedir, tılsımcadır. Kur'an ahlakınca değildir arkadaşlar, İslamca değildir. İşte size tasavvufla Allah adında nasıl şirke koşturuluyor, nasıl imanlarınız katlediliyor. Buyurun size güzel bir örnek. Ve bunu ünlüler yapıyor. Ünlülerin bağlandığı hocalar yapıyor. Onlara giden talebeler de onların imanlarına ve itikatlarına güveniyorlar. Peki bu insanları bize ne ele veriyor? Anlamadınız diyelim. Çakmadınız köfteyi. Çünkü Kur'an okumuyorsunuz ya, okuyanlardan bilgi alıyorsunuz ya. Durumu çakmadınız. Rüyaları ele veriyor. Bir önceki Reels videonun da bu hanımefendinin gör, gösterdiği rüyayı anlatmıştım size. Gördüğü rüyayı anlatmıştım. Ne demişti rüyada kendisine? Ben kapanmamam, kapanmamam gerekiyor. Çünkü Abdülkadir Geylani Hazretleri benim rüyamda bana gelip biz senin kapanmamanı istiyoruz demişti. Rüyaya bakar mısınız Allah aşkına? Yani koskoca Allah mülkün sahibi bir emir buyurmuş ama Abdülkadir Geylani gelivermiş, biz öyle uygun görmedik. Sen açık ol deyivermiş. Bak sen şu işe. Bu hanımefendi kızımız da buna inanmış, bununla amel etmiş. Pekala niye amel ettiğini, niye bu gelen zat kılığındaki şeytanlara da inandığını yapmış olduğu bu kağıt müsveddeleriyle öğretmiş olduğu sizlere bu kağıt müsveddeleriyle anlamış olduk. Arkadaşlar yahu yapmayın, etmeyin. Hiç mi akletmezsiniz? Hiç mi uyanmazsınız? Hiç mi düşünmezsiniz? Yeter yahu. Her gün bir yenisi ya, her gün bir yenisi ya. Ya bu saçma. Bakın bir de bunlar ünlü ha. Televizyonlara falan çıkıyorlar. En ünlü kanallara çıkıyorlar. Bizi çıkartmazlar oraya.
Çünkü biz hepsine maalesef limon suyu sıkarız. Bizler çıkmayalım. Fahrettin Taşkaya çıkmasın, Muhsin Ömer çıkmasın ama bunlar çıksın. Bunlar çıksın, anlatsın çünkü bunlar imanlı insanlar. Adamlar desin ki uzaylılar beni kaçırdı, bir geminin içindeyim. Öteki desin ki ay reptilyanların aslında bir geni değişmişti. İşte e, uyandığında e, babamı hissettim. Hmm, babanızın ruhu sizi ziyaret etmiş olabilir. Evet, ruhları görüyorum, ruhlar benimle burada mısınız? Beni duyuyor musunuz? Kazanacak mıyız yarışmayı? Evet, evet kazanacaksın. Sonra ışığı bulamayanlar, sonra uzaylılar. Ya bu kafalar manyak yahu. Bu insanlar manyak. Lütfen aklınızı başına alın. Kısa Reels videoları yükleyeceğim. Onları seyredin. Ee, hak ve batıl ayrımını öğrenmek istiyorsanız lütfen ilk emri oku olan Kur'an-ı kitabı, Kur'an-ı Kerim'i okuyunuz. İdrak ederek nasıl okuyacaksınız? Gerçek bir vicdanla, gerçek bir akılla idrak ederek okuyacaksınız. Sizi severek takip ediyorum. Siz kapanmayı düşünüyor musunuz? Allah'ın emri olan örtünme karşısında. Şimdi bize e, ilahiyatçı tarikattan e, bir kardeşimiz geldi ve e, uzun zamandır da beni tanıyor, rüyalarını tabir ettiriyor. E, demiş ki e, yani içinden bana ilim öğretin demiş. Tarikat ehilleri elli bin, yirmi bin, altmış bin neyse açmışlar ağızlarını, yummuşlar gözlerini. E, artık Allah ne verdiyse. <laughs> Ama kendisi demiş ki yani bir Allah'ın kulu yok mu? İlim ya, ilim istiyorum Allah rızası için. Ben de dedim ki kendisine gel senin artık vaktin gelmiş. Bütün sorularının cevabını aldı. Bak dedim, Allah ayeti kerimesinde kapanmayı emretmiştir. Doğru mu? Doğru. Ben bununla amel etmediğim için bu neyi gösterir? Benim imandaki eksikliğimi gösterir. Doğru mu? Doğru. Peki Allah ilk ayeti kerimesinde ilimle ilgili ne buyurmuştur? Oku. Oku. Sadece oku. Ben ilmi kime veririm demiştir? Akıl ve vicdan sahibine. Ben kapanana ilim veririm dememiştir ki yahu. Allah ayeti kerimesinde bu şekilde buyuruyor. Mecusi de olsan, şeytan da olsan, Hristiyan da olsan, Alman da olsan kapanmak ölçü değildir arkadaşlar. İlimde araştırmak, okumaktır ölçü olan. Kur'an ile amel etmektir. Ha sen hiç yalan söylemiyor musun? Sen hiç faiz yemedin mi? Dedikodu yapmadın mı? Bu senin imandaki eksikliğin değil midir? Evet, o senin imandaki eksik. Bu da benim imandaki eksikliğim. Zira ben size peygamber olarak anlatmıyorum bunu. Ben bir beşerim arkadaşlar. Ben de kulum. Benim de nefsim var. Nefsime uyduğum yönler var. Ama en azından ben büyücülük yapmıyorum.
En azından ben insanları bu yola sevk etmiyorum. Ve en azından bana gelip de Abdülkadir Geylani Hazretleri bana kapanma, sen böyle güzelsin, konuyu bu şekilde anlatmaya devam et dedi diye iddia etmiyorum. Evet, yani e, kapanmak Allah'ın emridir. Her emri yerine getiren takvada derece alır arkadaşlar. Hamdolsun namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, helal harama dikkat ediyorum ama beşer olmaktan kaynaklı bu da benim eksiğimdir. Ben çok ruhsal olarak sıkılan bir insanım. Bu benim eksiğimdir, benimle ilgilidir. Başka bir şeyle ilgili değildir ve bu benimle Allah arasındadır. Bu benim dinim ya da benim ilmimle ilgili, daha doğrusu bir merhale, bir ölçü değildir. Kimse için de bence değildir. Bir Alman bilim adamı çıkıp konuştuğu zaman, Allah'ın ayetlerine bir merşele getirdiği zaman bunu hayretle dinlemiyor muyuz? Dinliyoruz. E niye? Onun başı açık. Öyle bir şey yok arkadaşlar. İşte biz de İslam'da şekilcilik maalesef çok olduğu için böyle şeyleri anlamıyoruz. Ben de teşekkür ederim canım kardeşim. Güzellikle anladığın için, nefsinle dinlemediğin için. İşte demek ki dedim ki o kardeşimize de önemli olan dinde sahihliktir, takvadır, doğruluktur. Allah bizim kalplerimize bakar, doğruluğumuza bakar, takvamıza bakar. Sen bu konuda şüphen yoksa gel dedim. Ben Allah rızası için bunu sizden bir ücret de istemiyorum dedim. Nitekim hamdolsun bugün e, Mehmet Ali Bulut hocamızın geçirdiği bir rahatsızlığı rüya yoluyla kendisi bildi, keşfi bildi. E, sevgili hocamızın yüzünde ufak bir felç oluşmuş. E, rüyasında kendisine nail oldu. E, aradık hocamızı, geçmiş olsun diledik ve gerçekten de böyle bir sıkıntı yaşamış. Buradan da kendisine geçmiş olsun dileklerimizi söylüyoruz. Demek ki e, keşif gözü, kalp gözü, yani kalbi, feraseti, temizliğiyle açık olan insan görüyor. Böyle gelip varlıklar konuşan falan değil. İşte gayipten ilim keşif deyince öyle zannediyorlar. İşte varlıklar gelecek, Abdülkadir Geylani gelecek. Bana buradan diyecek ki işte şuna şuna dikkat et. O da diyecek ki buna buna dikkat et. Şunu şunu yap. Sen kapanma. Hmm, nefsinle savaşma. Her, ben de onları, ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir ilim yok. Bunlar cincilik. Size ilim diye cincilik sattılar. Haberiniz olsun. Biz kalp gözüyle düşünmeyi diyoruz. Ben bir hastaya baktığım zaman bir danışanıma niyet alıyorum. Ve e, ondan sonra Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de ne emrettiyse onun üzerine eğiliyorum. Rabbim rüyalarımızı açıyor. Anladığımız kadar, bilgimiz kadar bilmediğimizi bir üstümüze sorarak amel etmeye çalışıyoruz. Ki biz cevap ararken Rabbim bize cevapları bulduruyor. Biz de hokus pokus değiliz, araştırıyoruz. Ferasetin, ilmin temeli bilgidir.
Örtü değildir. Bilgidir evvela. O imandaki derecedir. O ayrı bir konu. Ama ilim de bilgidir. Bilgiyi alırsın, onunla amel edersin doğruluk üzere, sonra sana feraset açılır. İşte sonra olan odur. Ama sonra işte böyle cin geldi efendim. İşte bak sana bunu, bununla konuşma. Bak bu senin hakkında bunu diyor. Bu değildir ha. Bu yol yanlış yol. Böyle bir şeyse. Benim talebelerim hiçbirinde de böyle yok. Olanlarınkini de def ettirdik. Elhamdülillah. Hak ve batılı gördüler. Ne olduğunu anladılar. Artık rüyalarını bir cin görseler hemen anlıyorlar. <laughs> Ne kadar açık sözlü ve dürüst bir kişiliğe sahipsiniz hocam. Rabbim Allah razı olsun. Dinleyin. Bakın ben e, geceleri, sabahları talebelerimle ilgileniyorum. Orada konuştuklarımızı mümkün mertebe sizleri de aramıza katmaya çalışıyorum. Siz kulak verenleri. Siz de videolarımızı paylaşın. E, çevrede ihtiyacı olan insanlara öğrendiklerinizi aktarın, anlatın. E, öğrenmek istiyorsanız biz buradayız. E, gruplara giremem diyorsanız sorun değil. E, videolarımı takip edin. Sormak isterseniz bana her zaman soru sorabilirsiniz. E, D M'den ulaşabilirsiniz. E, ben hepinize e, dönüş yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki videoyu kaydediyorum. E, çok teşekkür ederim. E, bugün de iki kişi mi var? Kaç kişi var? Altı kişi var. Altı kişi kazandık diyorum. Şükürler olsun. E, işte sinirlerimiz bozuluyor maalesef ama bakın ben kızgın bir insan değilim normalde de bu konuları anlatırken çok sinirleniyorum. Çünkü bu insanlar günlerin sonunda e, çok büyük ruh hastalıkları, e, depresyon, e, maddi manevi hastalıklar ve büyük bedeller ödemiş olarak geliyorlar. E, günlerin sonunda diyorlar ki ne yaptık? Yani biz Allah'ı zikrettik. Allah'ı zikretmekten başka ne yaptık? Siz Allah'ı zikretmediniz halbuki. Allah'ın ismiyle size büyü yaptırdılar. Bu videom inşallah ihtiyacı olan herkese ulaşsın Allah'ın izniyle. Alıyorum, rüya yorumları alıyorum ama şu anda vaktim sınırlı. D M'den ulaşın, bir de ara ara böyle canlı yayın talep edebilirsiniz bana. O saatte açarım, yorumlatabilirsiniz, katılabilirsiniz. Ya da D M'den ulaşın, telefonla görüşebiliriz, yorumlayabiliriz. Ee, şu anda saat kaç olmuş? on dört otuz iki. Aslında kısaca şeyse yayına katılın. O şekilde yorumlayayım olur mu? Yaz, yazmak çok uzun sürüyor. Katılabilirseniz şu anda beklerim. Kısaca alabilirim. Değilse D M'den ulaşın bana. Herhalde katılım olacak. Bekliyorum.
Tamam, ben o zaman kapatayım yayını. Siz bana özelden ulaşın. Ee, teşekkür ederim. Burada öğrendikleriniz e, altın değerindedir. İlmin ince sırlarıdır. Hak batıl ayrımıdır. Ahir zaman ilmidir rüya ilmi. Ahir zaman ilmi. Şirk ilmi değildir. Hakkı batıldan ayırma ilmidir. Doğruyla yanlışın veri alabilmek için hak yolunda Kur'an üzere, sünnet üzere yorumlanması gerekir. Canım benim merhaba, seni kalben çok samimi buluyorum ve Allah için seviyorum. Allah razı olsun. Ne kadar güzel. Bize inanan üç kişi de, inanan on bir kişi de yeter. Her yayın açtığımda en fazla on bir kişi oluyoruz. Ee, hiç sorun değil. Ben böyle spontane açıyorum biliyorsunuz. Artık kısa reels videolar yapıyorum çünkü rüyamda böyle yapmam gerekti. Yani reels olarak değil de dikkati bir şey üzerine topla. Rüya ilminde benim sembolüm kaftandır. Ee, kaftan giydirildiği zaman kitap alametidir. Yani tam böyle bırakıyorum insanlar anlamıyor dediğim zaman kaftan giydiriliyor. Bu sefer de kaftan, elimde def vardı. Ee, işte hani e, Hacivat ve Karagöz kıyafeti olur ya, işte ceket, e, böyle neydi, keçemsi kıyafetlerden, e, kilim desenli. Elimde def, kaftan bu sefer o şekilde olunca dedim ki ha, def dikkati toplamak yani. O yüzden kısa kısa reels yapmaya başladım ki izlenme oranları yükselsin, yükselsin, özden herkese ulaşsın diye. Sizler de elinizden gelince paylaşın. Ee, bana ulaşabilirsiniz, soru sorabilirsiniz, hiç problem değil. Ben cevaplarım. Ee, konu birazdan yüklenecek. Ee, ünlü bir hanımefendinin isminin içinde su var. Ee, suyla özdeşen bir isim. Ünlü bir hanımefendinin eğitiminde yaptığı büyücülük. Bilmeden bence herhalde bilmiyordur. Akletmiyor mu işte o kısmı da beni sinir ediyor ama akletmemiş demek ki. Hani bilerek yaptırdığını düşünmüyorum. Ee, ama ben buradan sertçe uyarmak zorundayım maalesef. Ee, onu paylaştık. Videonun devamında izlersiniz. Hoşça kalın. Ee, hepiniz.